Yemyeşil ağaçlar, masmavi gökyüzü, kocaman bir parkta yaşıyor Puki. Oyunlar oynuyor, keşif yapıyor. Sizleri de bu parka davet ediyor. Haydi çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki Parkta, haydi ekran başına. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor.
Sevgili arkadaşlar, oyunumuz Puki Parkta başlıyor. Lütfen hepiniz koltuklarınıza güzelce yerleşin ve hep birlikte öğrenip eğlenmeye başlayalım. İyi seyirler.
Pişt, pişt. Hey. Bu ses de nereden geldi ya?
Bul beni, bul beni, bul. Haha.
<laughs> Tamam da neredesin?
Buradayım.
Hani?
Arkadaşlar, burada olduğumu sakın söylemeyin, olur mu?
Of, hadi sıkıldım, bulamıyorum. Dans edip oyunlar oynayalım, hadi çık.
Ta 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 tam. Buradayım işte.
Vay be, benimle konuşan sen miydin?
Elbette bendim. Başka kim olacak? Merhaba, benim adım Puki. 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 Ha ha.
Merhabalar Puki, benim adım da...
Oh.
<laughs> Rüzgar, Rüzgar.
Aa, Rüzgar.
<laughs>
Aa, ne kadar güzel bir isim.
Teşekkür ederim Puki'cim. Senin de ismin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim Rüzgar.
Puki. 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 <laughs> Sana dansımı gösterebilir miyim?
Dansını mı?
Hı hı.
Aa, tabii ki gösterebilirsin.
Tamam.
Vay. Vay. Vay canına. Çok güzel bir danstı.
Teşekkür ederim.
Peki nasıl bu kadar güzel dans ediyorsun?
Bu bir takım işi.
Takım mı?
Evet, sepetteki sebzeler takımının işi.
Sepetteki sebzelerin mi?
Sepetteki sebzeleri.
Vay be, onlar sayesinde mi böyle coşku ve neşe dolusun?
Evet, o yüzden böyle kıpır kıpırım.
Vay canına. Peki nasıl oluyor? Yani dans etmeyi onlardan mı öğrendin?
<laughs> Yani aslında tam olarak öyle değil. Ama sağlıklı sebzelerle beslendiğim zaman güçleniyorum, neşeleniyorum ve içimden dans etme isteği fırlıyor.
Yani sebzeler senin için de dans ediyor, öyle mi?
<laughs> Tabii öyle de diyebiliriz. Peki, sence ben neden bu kadar enerjiyim?
<laughs> Evet, neden bu kadar enerjiksin?
Çünkü bu sabah yediğim sebzelerin hediyesi.
Aa, vay canına. Gerçekten bu konuda çok başarılısın.
Teşekkür ederim. Söylediğim gibi bu enerji bana sebzelerin hediyesi.
Hediye mi?
Hı hı.
Sebzelerin hediyeleri mi var?
Tabii.
Ben bunu hiç bilmiyordum. Bu benim için çok iyi oldu. <laughs> Arkadaşlar, sizler biliyor muydunuz sebzelerin hediyelerini? Ben hediye almaya bayılırım. Rüzgar, oyuncak hediye eden bir sebze var mı acaba?
Evet. <laughs> Tabii ki yok. Ama sağlıklı sebzelerle beslenirsen daha çok oyun oynayabilirsin.
Ne? Daha çok oyun mu?
Hı hı.
Bu harika, harika.
Hadi sebzelerin hediyelerinden önce biraz sağlıklı sebzeleri hatırlayalım. Ne dersin?
Evet, hatırlayalım. Evet, evet, evet.
Pa!
Pa mı?
Evet, pa!
<laughs> Pa! <laughs>
<laughs> Yani sana pa ile başlayan bir sebze soruyorum. Eğer pu ile başlayan bir isim sorsaydım Puki diye cevap verebilirdin. Çünkü Puki pu hecesiyle başlar.
Aa, evet, şimdi anladım. Puki. Puki. Pu ile başladı.
Evet. Evet ama ben sana pa ile başlayan bir sebze soruyorum.
Pa. Pa ile başlayan bir sebze. Pa. Pa. Aa, patates gibi mi?
Aa, harikasın.
<laughs>
Patates. <laughs>
O zaman şimdi ben soracağım.
Hadi sor.
Soruyorum.
Hı hı. Hı hı.
Soruyorum. B.
B.
Evet.
B, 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 bir, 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 bi, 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 biber, biber, biber.
Evet, bildin. Bravo. <laughs> Şimdi sıra sende.
Tamam, ben soruyorum o zaman. B.
B.
Hı hı.
B ile başlayan bir sebze.
<laughs>
Ne olabilir? Arkadaşlar siz de düşünün. Ne olabilir acaba? B ile başlayan B, bezelye. Aa, buldum. Bezelye. Bezelye.
Bezelye, bravo.
<laughs>
O zaman oyunu değiştirelim. Şimdi başka bir soru soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
İçinde A vitamini bulunan bir sebze söyle.
Ay, ben vitaminleri bilmiyorum ki.
Olsun. İstersen sana bir ipucu verebilirim.
İpucu mu? İpin ucunu ne yapacağım ki?
<laughs> Yani soruyu kolayca cevaplayabilmen için sana yardım edebilirim demek istiyorum.
Aa, yardımcı olmak için sana yardım edeyim demek yerine ipucu vereyim dedin. Doğru mu anladım?
Aynen öyle.
Şimdi anladım o zaman. İp ucu, ip ucu, ip ucu. Ha ha. O zaman bir ipucu verebilirsin bana.
Tamam. Şöyle yenir.
Kıtır kıtır yenir.
Kıtır kıtır yenir.
O zaman Salatalık.
Hayır, salatalık değil. Tamam, o da kıtır kıtır yenilir ama salatalık değil. Başka bir şey düşün.
Başka bir şey. Kıtır kıtır yenen başka bir sebze. Ne olabilir acaba? Arkadaşlar, siz buldunuz mu? Ben biraz zorlanıyorum. Rüzgar, bir ipucu daha alabilir miyim?
Hı hı. Peki bir ipucu daha. Rengi turuncudur.
Turuncu ve kıtır kıtır yenen bir sebze. Aa, buldum, buldum. Yaşasın, yaşasın. Havuç, havuç. Havuç benim en sevdiğim ama en sevdiğim sebze.
Havuç!
Kıtır kıtır. Evet. Ay, kıtır kıtır yenir. Ve ben havuç yemeye bayılırım. Bak ağzım sulandı. Ay, canım çok havuç istedi. Hediyesi neydi acaba? Çok merak ettim. Hani hediyeleri var demiştin ya.
Havucun hediyesi. Gözlere. Bak, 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 bak. Daha iyi görmemizi sağlar.
Harika. Peki. Dur bir tane daha. Bir tane daha. Ispanak. Ispanağın yararı nedir peki?
Ispanak da bizi daha güçlü yapar.
Vay, çok büyük bir hediye.
Hı hı.
Peki soğan ve sarımsak?
Soğan ve sarımsak yersek kolay kolay hastalanmayız.
Vay be, çok iyiymiş. Bunları hiç bilmiyordum. Öğrendiğime çok sevindim. Bu harika. Sebzeler ne güzeller, hem faydalı hem rengarenkler. Sebzeler bizler için yetiştirilir ve evimize girerler. Her birini ayrı ayrı severim. Hepsi çok faydalı ve çok lezzetli. Kıtır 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 yerim havucu, tıpkı bir tavşan gibi. Ispanak, pırasa, bezelye, brokoli, yeşil, beyaz, turuncu ve daha niceleri. Renkli hem de vitaminli. Ispanak, pırasa, bezelye, brokoli, yeşil, beyaz, turuncu ve daha niceleri. Renkli hem de vitaminli. Yedikçe güçlenirim ve severim hepsini. Sizler de bol bol yiyin, yiyin, yiyin.
Puki gibi.
Haha!
Bravo! Bravo! Çok güzeldi Puki.
Teşekkür ederim.
Puki biliyor musun? Sebzelerin yalnızca hediyeleri yok. Aynı zamanda hikayeleri de var.
Aa, gerçekten mi?
Evet, tabii ki de. Ama sana daha öncesinde bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki de sorabilirsin.
Sebzeler bize nereden gelirler?
Tabii ki de manavdan gelirler.
Peki manava kim veriyor?
Manava da tarladaki sebzeleri toplayan amca ve teyzelerden.
Doğru. Peki onlara kim veriyor?
Onlara da o kadarını da bilmiyorum.
Doğa!
Aa, Sedef teyzenin çocuğu da mı?
<laughs> Tabii ki de hayır. Dünyamızın doğası. Yani güneş, su, toprak, ağaçlar, ormanlar, bağlar, bahçeler.
Aa, tabii ya. Topraktan çıkıyor sebzeler. Ben bunu nasıl düşünemedim?
Tabii, çünkü doğa bize bakıyor, bizi besliyor.
Ay, çok duygulandım şimdi.
Var mısın seninle birlikte brokolinin hikayesini anlatalım ha?
Ama ben bilmiyorum ki.
Olsun, birlikte anlatabiliriz. Daha önce hiç masal dinlemedin mi?
Dinledim, dinledim tabii ki.
Tamam, o zaman halledebiliriz. Başlıyoruz şöyle. Bir varmış.
Ben mi?
Hı?
Bir yokmuş.
Evet. Evvel zaman içinde
Kalbur saman içinde.
minicik, küçücük bir brokoli tohumu varmış. Sonra Ayşe teyze onu ekmiş.
Yağmur onu her gün suyuyla beslemiş.
Harikasın. <laughs> Sonra güneş onu ısıtmış. Ayşe teyze ona sevgisini vermiş.
Brokoli de ne şanslıymış. Büyümüştür herhalde artık.
Tabii tabii, kocaman olmuş. Ondan sonra da Ali amca onu almış ve şarkılar söyleyerek pazara götürmüş.
Oo, bir de bir sürü şarkı dinlemiş.
Sonra da onu biz de pazardan almışız.
Ayşe teyzenin de Ali amcanın da sevgisini almış. Tüm sebzeler böyle sevgi dolu mudur?
Bence öyleler.
Vay be, çok etkilendim. Tabii ki dans ederiz böyle hikayeli hediyeli sebzelerle.
Vay, çabuk öğreniyorsun.
<laughs>
Demek ki domatesi çok seviyorsun.
Aa, nereden bildin?
Çünkü domatesin hediyesi de budur. Öğrenmeyi kolaylaştırır ya.
Harika. Benim canım domatesim. <laughs> Canım domatesim. Çok teşekkür ederim bu hediye için.
Verdiğim bütün her şey için sana çok teşekkür ederiz Doğa.
Teşekkürler Doğa.
Teşekkürler Doğa.
<laughs> Teşekkürler Doğa.
Teşekkürler Doğa.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs>
Dostum.
Efendim?
Ama benim artık gitmem gerekiyor.
Aa.
Seninle bir daha oyun oynamayı çok isterim.
Ben de çok isterim Rüzgar.
Hoşça kal.
Güle güle. Görüşmek üzere.
Dağlar, sebzeler.
Evet arkadaşlar. Bugün de harika şeyler öğrendim. Bundan sonra sebzelerimi yerken nerelerime faydalı olduğunu bilerek yiyeceğim. Bu harika. Arkadaşlar sizinle bir şarkı söyleyelim mi? Ne dersiniz? Haha, evet dediğinizi duyar gibiyim. Hadi bakalım. Haha.
Daha sağlıklıyım. Enginarla turp güç kazandırsın vücuduma. Dans etsin brokoli kalbimle. İyi gelsin havuç gözlerime ve nefesim güçlensin maydanoz yiyince. Sarımsak ve soğan ne kadar çok vitaminli. Midemizin biricik dostu bezelye, A ve C vitamini boldur kendisinde. Sebzelerin faydaları saymakla bitmez bizlere. Güzel doğa besler bizi elleriyle, ilgilenir bizim sağlığımızla. Dans ettirir la la la, vücudumuzu mutlulukla. Faydaları bitmez saymakla. Güzel doğa bakar bize onlarla. Sebzeler la la la, dans ederler vücudumla. Ha ha!
Güle güle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Haha.
Güzel dostluklar, eğlenceli zamanlar, kocaman bir mutluluk yaşıyor Puki. Oyunlar oynadı, keşifler yaptı, Öğrendik, öğrendik, çok keyif aldık. Bir daha çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta yaşıyor. Puki, Puki sizi davet ediyor. Puki, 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 Puki sizi bekliyor. Puki Parkta görüşürüz haftaya.